Bakanım, kıymetli milletvekilleri, il başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe belediye başkanları, kıymetli kadın ve gençlik kolları başkanı, belediye meclis üyeleri, kıymetli STK temsilcileri, teşkilatın saygıdeğer üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli yol ve dava arkadaşları, değerli misafirlerine gönlü güzel Afşin hemşehrilerim, AK Parti ailemizin Afşin 8. Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz. Çarşamba günü TÜSAŞ'ta yapılan mevcut terör saldırısı nedeniyle büyük bir kongre heyecanı yaşıyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Bu hain saldırılar milli savunma ve teknoloji hamlelerimizi asla durdurmayacak. Yolumuzu Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kararla devam edeceğiz. Afşin'i yeniden ayağa kaldırmaya azmimiz sürüyor. Deprem sonrası yaşadığımız zorlukları dayanışmayla açtık ve Afşin Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız ve liderimiz himayelerinde daha güçlü bir geleceğe taşımaya devam ediyoruz. Birlik ve beraberlik için Afşin için çalışmayı sürdüreceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Saygılarımla.